Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün benimle beraber.
Genel tekrar soruları çözüyoruz.
Hadi başlayalım.
Hemen başlayalım.
Video hızlandırılmadı.
Arkadaşlar iki çift... Hemen tamam. Arkadaşlar hemen bakalım. Şimdi bu soruyu arkadaşlar yine e, birden fazla yöntemle çözeceğiz. Lütfen siz de dondurup onu yapmaya çalışın. Artık yavaş yavaş bunlara alışın. Ardışık iki çift doğal sayının toplamı elli ise çarpımları kaçtır? Ardışık iki tane çift doğal sayı var. Toplamları elliymiş. Hangi yöntemlerden çözebilirim? Şöyle yapsam bir, bu sefer de böyle böleceğim. üç yöntemden çözeceğim.
Vay.
Vay çok güzel. Art toplamları elli olacak, çarpımları kaçmış? Bir bakalım. Ne olabilir? Büyük sayı mı olsun, küçük sayı mı olsun? Değer vererek yapalım mı Efe'cim? Bana iki tane ardışık çift sayı söyle.
Tamam.
Bakalım çarpımları.
Ee, iki tane ardışık çift doğal sayı söylüyorum.
Ee, evet. Hemen at kafadan.
sekize on.
sekiz ile on. sekiz ile on seksen çarpımları ama toplamları on sekiz. Zaten toplamları ben elli olsun istiyordum, olmadı.
O zaman babacığım ben böyle dokuza on bir, ay dokuza he, atıyorum.
Bu toplamları on sekiz, küçük. Çift olacak. Çift olacak. Biraz büyüt.
Ee, tamam.
Hızlıca büyüt.
yirmiye yirmi dört.
yirmiye yirmi iki ardışık çift sayı.
Ha doğru.
Peki ikisinin toplamı kırk iki. Yaklaştım. Çok az kaldı bak.
Tamam o zaman yirmi dörde yirmi altı.
yirmi dörde yirmi altı ve elli. İşte bitti arkadaşlar.
Evet babacığım.
İkisinin çarpımı fark etmez.
Bu büyük müydü?
Evet sen haklısın, doğru canım. Ee, küçük büyük ne fark etmez, hiç önemli değil. Ben böyle alışmışım demek ki. Hemen bu ikisini çarpacağım. Şıklara bakıyorum. yirmi dört çarpı yirmi altı. altı kere dört yirmi dört. Sadece şu gitti. Aha şu gitti. Şu gitti. dört kere altı yirmi dört. İşte doğru cevap bu. Bakın ne yaptım ben, çarpmadım.
Bu kadar.
Sadece birler basamağından yararlandım.
Keşke şıkları işaretlemeseydim. Daha denkler ve şıklardan gitme vardı.
Peki küçük büyük olsun. Zaten bulduk artık, fark etmiyor. Şıklardan neyse. E, ya önemli olan çözüm yolunu bilmek değil mi? Hemen şuraya ben küçüğe k dersem büyük k artı iki olmuyor mu denklem yöntemi? Sevmesek de bunu gerektiğinde yapıyorduk, doğru mu?
Hı hı.
O zaman k ile k'yı toplarım. iki tane k artı iki eşittir elli mi?
Hı hı.
Artı iki karşıya eksi iki olarak gidiyordu. Dostumdu düşmanım oluyordu. kırk sekiz mi oldu? K eşittir yani küçük sayı yirmi dört mü? Büyük sayıda mecburen yirmi dörtten yirmi altıyı çıkarırsam, aman elliden yirmi dördü çıkarırsam yirmi altı mı? Ve bu ikisini çarparsam dörtlü birler basamağı dört olan neredeydi?
Evet.
Ee, altı kere dört yirmi dört. Ne yaptık biz Efe? Doğru cevabı işaretlemişim. Tamam. Kafam karıştı yine. Hemen ilk soruda kafam karıştı. Ve diğer çözüm yöntemimiz neydi Efe'cim?
Şıklardan mı?
Şıklardan gitme değil aslında. Şöyle bir şey.
Aslında babacığım şey parçadan bütüne mi? Burada yapamayız.
Yani şu yok. Şöyle bir şey vardı ya. Ardışık sayılarda yapıyorduk. Şu iki ifadenin toplamı elli mi? Hatta şöyle ayırayım.
Ha evet.
İki tane ardışık çift doğal sayının toplamı elli ise.
Hayır baba bana verir misin? Bana bir verir misin?
Tamam.
Yok, bu değil.
Anladım ne yapmaya çalıştığını.
Tamam. Şimdi biz arkadaşlar iki tane sayının toplamı elli. Biz elliyi ikiye bölünce ortanca sayıyı buluruz diyorduk ama üç ifadede ortanca sayıyı bulabiliyordun. beş ifadede ortanca sayıyı bulabiliyordun. Ama iki ifadenin ortası yok, boşluk. Ben elliyi ikiye böldüğümde yirmi beş çıkıyordu. Tam ortaya boşluğa yirmi beş yazıyorduk. Ve bunlar ardışık iki çift doğal sayıysa yirmi beşten sonraki çift, evet çift doğal sayı sonraki yirmi altı, önceki yirmi dört.
yirmi dört.
İşte bu ikisinin çarpımı dört kere altı yirmi dörtten Adana şıkkı. Bakın üç
Ben şunu yapmak istemiştim. Şu, bu, buraya yirmi beş, yirmi dört,
kesişim yaptın sen orada. He, evet yirmi dört ve yirmi altı. Evet, anladım. Ama bunlar doğru. Şöyle yapsak daha iyi. Ben hep şöyle diyorum. Çünkü bunlarda ortanca terimi yok ya arkadaşlar. üç yoldan yaptım. Şıklardan da gidilebilir. Biraz daha zor olduğu için ben şıkları kullanmıyorum burada. Artık siz sekizinci yedinci sınıfa geldiğinizde onları gösteririm. Evet arkadaşlar, temel kazanımlar videolarımızda ne var bizim arkadaşlar? Bir soru beş çözüm.
beş çözüm.
İşte bu üç çözüm yöntemiyle yaptık ya. Bunların detaylı anlatımları arkadaşlar temel kazanım yöntemleri videomuzda. Lütfen önceden soruları çözmeden bu videoları inceleyin. Bu yolları iyice öğrenin ki soruları kolayca çözelim arkadaşlar.
Çözelim.
Evet, okur musun canım?
Tamam. Üçer üçer artan yirmi üç doğal sayının en büyüğü yetmiş beş ise en küçüğü kaçtır?
Çok güzel. üçer üçer artıyor. Yani üçün katı. yirmi üç doğal sayı varmış. En büyüğü yetmiş beşmiş. Benim yirmi üçüncü terimim Efe'cim en büyüğü yetmiş beş miymiş?
Hı hı.
Bana en küçüğünü soruyorsa yani ben buradaki birinci ifadeyi mi merak ediyorum? Doğru mu?
Hmm.
Peki bu yirmi üçüncü ifade ise Efe'cim en büyüğüsü yirmi ikinci ifademiz kaçtır? Bunlar nasıldı? Üçer üçer artan iki.
yetmiş iki.
yetmiş iki. Bir sonraki yazmama gerek yok. altmış dokuz. Hepsini tek tek yazmayacağım. Ben buradaki birinci ifadeyi bulana kadar yirmi üçten itibaren buraya kadar kaç tane ifade yazarım? Bu yirmi üçüncü ifade. Toplamda yirmi iki tane ifade böyle gitmem gerekmiyor mu? O zaman ben burayı bulmak için bak yirmi iki ile üçü çarpıp bundan çıkarmam gerekmiyor mu? Bir tane ifade gittim, üç azaldım. İki tane ifade gittim, altı azaldım. Doğru mu? O zaman yirmi iki tane ifade azalacaksam yirmi iki çarpı üçten tabii ki hemen altmış altı olduğunu biliyorum. yetmiş beşten de altmış altıyı çıkarırsam buranın da dokuz olduğunu şöyle kolayca bulamaz mıyım? Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Evet arkadaşlar. İlk ifade ne yapıyorum? yirmi üç kabul ettim. yirmi üç doğal sayı dedim. yirmi iki tane azaldım. yirmi iki çarpı üçten altmış altı, yetmiş beşten altmış altıyı çıkararak dokuzu buldum. Bir sonraki ifade Aslında kolay bir soru Efe'cim. <clears throat> Sadece burada ne diyor biliyor musun? Benim işlemlerimde hata yapma, düzenlice çöz soruyu yap diyor. Yapalım mı? Bir bakalım.
Tamam.
Bir ifade vermiş. Çok detayına bakmıyorum arkadaşlar. Şurada da bir ifade vermiş. A artı B eksi dört çarpı beş yüz elli. <clears throat> Sonucunun en büyük ve en küçük. Bakın dikkat edin. En büyük ve en küçük değerinin farkı kaçtır? Demek ki ben bu ifadeyi bir en büyük bulmaya çalışacağım, bir de en küçük. Burayı en büyük bulmak için şu ifadeyi A artı B'yi en büyük bulmalıyım. Doğru mu?
Hı hı.
Peki en büyük ifadeyi bulmaya başlayalım Efe'cim. Ben A artı B yapacağım ya, A'yı burada en büyük kaç yazabilirim?
A'yı burada en büyük dört bin iki yüz dört.
Peki B'yi burada en büyük kaç yazabilirim?
bin yedi.
bin yedi. İşte hop, yine yanlış yazıyordum. Toplarım bir, bir, iki, beş bin iki yüz on bir. Eksi, burası kaçtır arkadaşlar? Sıfırı görmezseniz dört kere elli, iki yüz. dört kere beş yirmi. iki yüz yirmi yani iki bin iki yüz, doğru mu? beş bin iki yüz on birden iki bin iki yüzü mü çıkaracağım?
Hı hı.
Ve buradaki ifadeyi bulacağım. bir, bir, sıfır, üç bin on bir en büyük ifadem Efe'cim.
Hı hı.
Evet, üç bin on bir en büyük ifadem. En küçüğü bulalım, yardımcı ol lütfen yine bana. En küçük olması için A'yı en küçük alacağım. A'nın en küçük
iki bin dört yüz altı.
doğru. B'yi en küçük alırız.
sekiz yüz dokuz.
Evet, sekiz yüz dokuz arkadaşlar, en küçük ifadeyi buluyorum. altı, dokuz, on beş, on beş, on iki, üç bin iki yüz on beş. Hemen bundan iki bin iki yüzü çıkarabilir miyim?
Çıkarabilir misin?
Çıkarabilirim. Aslında iki bini çıkarsam bin iki yüz on beş, iki yüzü çıkarsam kaç kalır?
Sek- Aynen.
bin on beş. Doğru mu? Bir çıkaralım bakalım. Şurada görünüyor mu emin değilim arkadaşlar. beş, sıfır, sıfır, bir, bin on beş mi?
Görün görünmüyor.
Bir, tamam, bu çıkarma şurası bin on beş kaldı. Zaten arkadaşlarım çıkarabilir onu, tamam mı? bin on beş. Şuraya yazayım. bin on beş. Şimdi benim bulduğum bir ifade bin on beş, birisi üç bin on bir. Bu iki ifadenin farkını mı sormuş bize? üç bin on birden bin on beşi çıkarırım arkadaşlar. İlk önce bini çıkarsam burası üç bin on birdi ya.
Hı hı.
Hatta şuradan şunu şöyle düşünün bakın arkadaşlar. Şu bin on beşi bin on bir artı dört diye düşünelim, olur mu?
Hı hı.
üç bin on birden bin on bir çıktı iki bin. Doğru mu?
Hı hı.
iki binden dört çıktı bin dokuz yüz doksan altı, şıklarda da varmış. İşte arkadaşlar biz kolay böyle yapıyoruz. Yavaş yavaş bunları yapa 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 hem işlem hatası az yaparız hem de sorumuzu güzel çözeriz. Şu bin on beşi de şöyle kısa bir süre çekeyim. Siz de görmüş olun. Tamam Efe'cim. Sanırım son sorumuz olacak Efe.
Ee, evet, son sorumuz.
Tamam. Haydi bakalım. <clears throat> Tuzak soru, güzel soru.
Ben kullanır bu arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, bu soru tuzak soru.
Okur musunuz Efe Bey?
Sen tamam.
dört, üç, beş, sıfır, sekiz rakamlarını kullanılarak, kullanılarak yazılabilecek en büyük rakamları farklı tek doğal sayı ile en büyük beş basamaklı çift doğal sayının farkı kaçtır?
Evet arkadaşlar, burada iki tane ifade yazmamızı istiyorlar. Doğru mu Efe'cim? İki tane ifade yazacağız.
Hı hı.
Bunlardan birincisi rakamlarını kullanarak yazılabilecek en büyük rakamları farklı ve tek. Uf, tek olacak. Rakamları farklı olacak, en büyük olacak. Hadi bu ifadeyi bir bulalım. En büyük rakamları farklı ve kaç basamaklı olacak? Söylüyor mu? Hmm, en büyük dediği için bir, iki, üç, dört, beş basamaklı olacak. Doğru mu?
Doğru.
En büyük dediği için hemen yazayım. En büyük dediği için buraya ilk önce kaç yazmam lazım arkadaşlar? sekiz. Sonra buraya sekiz yazabilir miyim bir daha arkadaşlar? En büyük yapacağım ya, tekrar sekiz yazmak isterim mantıken.
Yazabilirsin.
Mi acaba? Mi acaba?
Mi ac ha.
Hayır, yazamam çünkü burada rakamları farklı ve tek olacak. Buraya yazabileceğim en büyük ifade sonraki beş, sonraki dört, sonraki üç. Dikkat edin, üç yazamıyorum çünkü tek. üçü buraya yazmak zorundayım artık. İşte benim en büyük ifadem bu. Tamam mı arkadaşlar?
En küçük ile en büyük beş basamaklı çift doğal sayının farkı.
Evet. Şimdi bir ifade daha var. iki, üç, dört, beş. Hemen en büyük yapacağım şimdi. En büyük yapmak için benim mantığım neydi arkadaşlar? Şuraya bir sekiz yazayım. Peki buraya bir daha sekiz yazabilir miyim? Onu ben bilmem. Soru bilir. En büyük dedi, en büyük yapmaya çalışıyorum. beş basamaklı dedi, beş çizgimi çizdim. Çift doğal sayı dedi. Buraya çift bir sayı yazmalıyım. Şimdi ama burası binler basamağına kaç yazmalıyım Efe?
Hmm. Bence beş.
Bence beş değil, bence sekiz. Evet.
Evet, çünkü nedenini hemen.
Burada bakın ile dedikten sonra
En büyük beş basamaklı çift doğal sayı diyor. Bize bu rakamların hepsini kullanma zorunluluğu demiş mi?
evet, rakamlarını bir kez kullanarak dememiş. Rakamları farklı dememiş.
Dememiş. sekizlere bas. Çifte dikkat ediyoruz. sekiz.
Evet, bu iki ifadenin farkını sormuş arkadaşlar. Keşke bunu yukarı yazsaydım. Ama bundan bunu çıkaracağız. Kafa karışmasın diye yazalım aşağıya, olur mu canım?
Mira. Donduk hep.
beş, sıfır, dört, üç ve aramızdaki fark üç bin dört yüz beşmiş arkadaşlar. Dikkat edin, ikinci ifadede rakamları farklı dememiş. Doğru mu?
O zaman arkadaşlar
Rakamlarını bir kez kullanmak dememiş. O zaman arkadaşlar Efe'yi dinleyin.
takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmak kesinlikle ama kesinlikle ücretsiz.
Like, et, like atmayı, dans etmeyi.
Bildirimleri açmayı,
<laughs>
ee, like atmayı, zaten siz buradan videoyu kapatmışsınızdır ama takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.
Bye bye.